KARE KOD kanalından herkese merhabalar. Transfer gündeminde olan oyuncuları tanıttığımız Kimdir serimizin bugün yeni bir bölümünde aslında bir farklılık yapmak istedik ve sizden gelen istekler doğrultusunda Süper Lig içinden bir oyuncuyu biraz da tanıtmak için bugün Mertcan'la birlikte bu programı çekiyoruz. Atletico Madrid'den Kasımpaşa'ya transfer olan Bernard Mensah için hem Beşiktaş hem Galatasaray'ın adı ciddi bir şekilde yazılıyor ve hani Bernard Mensah kimdir demekten çok Bernard Mensah neyi iyi yapar veya maliyet olarak takımlarımızı zorlar mı demek üzere bu videoyu çekiyoruz. Mertcan hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi. Dediğin gibi yani biz biraz daha Türk futbol severlerin daha az bir yüzdelik diliminin tanıdığı oyuncuları yapıyorduk. Hani en azından Süper Lig dışı oyuncuları, yani böyle Perotti gibi bilinen oyuncuları da yapsak da Süper Lig'de çok fazla oynamamış, işte bilinmeyen oyuncular üzerinden giderken bugün Mensah'ı çekmeye karar verdik. Dediğin gibi kimdir'i açıklamaya gerek yok. İşte Kayserispor küme düştü. Mensah'a da çok büyük bir yatırım yapmıştı. Yani hem 3,5 milyon euro bir bonservis verdiler aşağı yukarı. Hem de onun dışında da %40'da pay vermişler Atletico Madrid'e. Ben çok çok kötü bir anlaşma olduğunu düşünüyorum. Yani muhtemelen orada hedefledikleri şey Mensah 10 milyon euro civarında bir paraya satmaktı. Yoksa bu transferi yapmanın hiçbir mantığı yok ama o da şimdilik zor görünüyor. Bari biz bu yanlıştan ne zaman dönersek kârdır, zararın neresinden dönersek kârdır mantığıyla büyük takımlarımıza tabiri caizse kitlemeye çalışıyorlar. Öncelikle biraz bardağın dolu tarafını görelim istersen. Mensah bana göre Ndiaye ile benzer bir rol üstlendi. Yani Ndiaye'nin Osmanlıspor'da yaptığı şeyleri Mensah da aslında Kasımpaşa'da bence o tarz değildi tam olarak. Kayserispor'da biraz kadronun da dağılmaya başlamasıyla tamamıyla o rolü üstlendi. Takımın lideriydi. Duran topları da o kullandı. Orta sahada topu da o getirdi, çıkardı. Çok benzer bir oyuncu. Benzer özellikleri de var zaten. Merkezden çok iyi dribling yapıyor. Zaten en çok öne çıkan özelliği bu. Topu aldığı anda bir anda hızlanıyor. Topla kat ediyor. Açık alan bulduğunda o yüzden bir orta saha oyuncusu olmasına rağmen topu verimli kullanabiliyor. Bence tercih noktasında da kendini geliştirdi aslında eski sezonlarına göre. Zaten bir süredir yani Kasımpaşa formasıyla da izlemiştik Süper Lig'de daha önce. Ortalama üstü bir şutör olduğunu düşünüyorum. Yani ayağının içi bence bu tarz oyuncuları da göz önünde bulundurduğumuzda benzer tipte oyunculara kıyasla temiz. İyi vuruyor toplara ceza yayından. Öyle muhteşem bir şutör diyemem ama ortalama üstü kesinlikle. Süper Lig tecrübesinin olması şu pandemi döneminde yaz arası çok kısa sürecekken hani ligi bilen bir oyuncu olması sebebiyle kulüplerin ilgisini çekiyor. Daha cezbedici bir faktör olarak öne çıkıyor. Bana kalırsa çok da belirleyici bir şey olmamalı ama Orta sahaya da hani Galatasaray ve Beşiktaş'la adı geçtiği için söylüyorum. İki takımın da biraz dinamizm eksikliği var. İki tarafa da dinamizm katacaktır mutlaka geldiği takdirde.
Tamam. Yani şöyle bir soru yönelteyim sana. Bernard Mensah'ın hem Kasımpaşa'da oynarken hem Kayserispor'da oynarken gördüğümüz en büyük özelliğinin disiplinsizlik ve konsantrasyon kayıpları olduğunu biliyoruz saha içerisinde ve hani bunlardan sonra maç içinde yaptığı o gereksiz agresif hareketler sonucunda da bol bol kart görerek takımını eksik bıraktığını görüyoruz. Yani Galatasaray ve Beşiktaş hani Türkiye anlamında büyük camialar ve hani bu takımlara geldiği zaman Bernard Mensah'ın bu davranışlarının sorun yaratabileceğini düşünüyor musun sen?
Kesinlikle düşünüyorum. Senin sorunla birlikte de madalyonun diğer yüzüne artık geçelim. Ben açıkçası Mensah'ın büyük takım futbolcusu olduğunu düşünmüyorum. Hani daha küçük takımların büyük futbolcusu rolünde bence daha verimli olacaktır ama hani o konuda da Kayserispor'u aslında hayal kırıklığına uğrattığını söyleyebiliriz. Çünkü Kayserispor adına ligde kalma yolunda çok önemli bir dönemeçte Mensah gereksiz bir kırmızı kart görerek takımını yalnız bıraktı ki hani Kayserispor'un şu kısıtlı kadrosunda doğru düzgün bir 11 bile zor çıkarırken sen takımın en önemli oyuncususun. Böyle bir kırmızı kart görmesi zaten oyuncunun üst seviyeler içinde biraz kuşkuyla yaklaşılması gereken bir futbolcu olduğunu aslında kanıtlıyor. Mental olarak ben zayıf bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Bu sebeple de kendini çok fazla geliştirebileceğini zannetmiyorum. Hani iyi yaptığı şeyleri yapmaya devam edecektir. Demin saydığımız özellikler büyük takımların aradığı özellikler kesinlikle ama yani bence çok daha ucuza çok daha iyi futbolcular bulabilirler. Yani artık bu bir klişe haline geldi Türk futbolunda biliyorum ama dediğim gibi bence büyük takım oyuncusu değil.
<laughs>
Yani bu maliyetlere değecek bir oyuncu zaten hiç değil. Yani Galatasaray'ın bu tarz transferler yapmayı sevdiğini biliyoruz. Beşiktaş aynı şekilde. Yani benim aklıma Amrabat ve Tabata geldi mesela ilk anda Süper Lig'den böyle bir transfer haberi görünce. Takas önerisi yapılabilir belki Kayserispor'a bonservisi düşürmek için. Yani Galatasaray'ın mesela önerebileceği bir Sekidika olabilir. Çok fazla bekleneni veremedi. Belki kiralık olarak Ozan Rafor olabilir. Beşiktaş'ta yine bazı oyuncular önerilebilir ama ben Kayserispor'un bu tekliflere çok sıcak bakacağını düşünmüyorum. Çünkü acil nakde ihtiyacı var. O nakdi de bana göre vermesi gereken takımlar ne Galatasaray ne de Beşiktaş ne de başka bir büyük kulübümüz. O yüzden ben bu transfere biraz soğuk yaklaşıyorum özetle. Her ne kadar oyuncunun çok iyi yaptığı şeyler olsa da.
Yani Bernard Mensah dediğimiz oyuncunun yani maç başına yani maç maç baktığımız zaman iyi maçlar olabiliyor ancak düzenli performans verememesinin bence büyük takım oyuncusunun en büyük handikap. İnşallah Bernard Mensah için Avrupa'dan başka teklifler olur da Kayserispor'un da bu nakit ihtiyacını sağlayabileceği şekilde bir transfer gerçekleşmiş olur. Çünkü Kayserispor da Türkiye için büyük bir camia, yani çok köklü bir camia.
Yani bugünlük bizden bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Hala da bize kanalımıza abone olmadıysanız da abone olarak bize destek verebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.